Herkese merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz. Kanalda tekrardan buluştuk. Tekrardan bir aradayız. Ben şimdi çok uzatmadan hemen giriyorum. Burada bir uygulamayı inceleyeceğiz. Bunun öncesinde uygulamalı, uygulamayla ilgili size bilgiler vereceğim arkadaşlar. Bu uygulamanın adı Reface. Reface uygulamasını bilenler vardır illaki aranızda ama ben bilmeyenler için tekrardan anlatacağım. Üstünde adının da geçtiği gibi Reface, yani yüzünüzü alıp başka bir nesnenin üstüne fotoğraf olarak, GIF olarak veyahut da bir video olarak, sesli olarak yerleştirebildiğiniz ve neredeyse yüzde yetmiş kadar uyumluluk sağlayabilen bir uygulama arkadaşlar Reface. Bu uygulamayı kullanarak birçok değişiklikler yapabilirsiniz. Burada söylemiş olduğu gibi yükseltmeler yapabilirsiniz. Daha demin de size söylemiş olduğum gibi video, GIF ve fotoğraf şeklinde değiştirmelerinizi yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi burada mesela farklı bir kişinin yüzüne kendi yüzünü oturtturdu ve bu şekilde değişimi yaptı. Tabii ki biz bunu uygulamalı olarak da size nasıl yapıldığını anlatıyor olacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada diğer şekilde modüllerini gösteriyor. Neler yapabildiğini vesaire gösteriyor şu an. Bakın, görmüş olduğunuz gibi çizgi film karakterinin üstüne vesaire oturtturdu. Create videos with your face. Evet diyor. Kendi videonu diyor. Kendi yüzünle oluştur diyor. Burada Mona Lisa'nın üstüne mesela bakın oturtturdu aynı yüzü. Bu şekilde çalışmalar yaparak Reface ile kendi çalışmalarınızı ortaya çıkarabilirsiniz ve bunlar tamamen ücretsiz. Programın ücretli sürümleri de var. Bunları da satın alabilirsiniz arkadaşlar ama ben size ücretsiz sürümünü kullanmayı öğreteceğim. Hemen isterseniz telefonumuza geçelim. Bu arada bu uygulamayı kullanmak için gerekli olan bir telefon. Tabii ki telefonsuz olmuyor. Telefon mecburi. Telefona geçelim ve nasıl yapacağınızı size hemen aktarayım arkadaşlar.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, uygulamayı yükledim. Uygulamayı yüklediğiniz zaman karşınıza bu şekilde daha demin göstermiş olduğum gibi sitelerinde olan ekran karşınıza geliyor. Buradan Get Started'a tıklıyoruz. Sonrasında Take a Selfie diyor. Hemen geliyorum, buradan bir selfie çekeceğim. Ondan sonrasında işlemlerime devam edeceğim. Tıklıyorum. İzin ver diyorum. Evet, şu anda yüzümü taradı. Confirm diyorum. Onaylıyorum buradan işlemi. Buradan o işlemi onayladıktan sonra yüzümü tarayıp tekrardan uygulama içerisine aktarıyor. Burada e, From the Gallery dediğiniz zaman galeriden herhangi bir fotoğrafı da seçebiliyorsunuz. Ben şimdi buradaki e, sürümlerin hiçbirini seçmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben ücretli bir sürüm kullanmak istemiyorum. Görmüş olduğunuz gibi ücretli sürümler de burada bu şekilde fiyatlandırılmış. Tercih edenler ücretli sürümü de satın alabilir. Buradan geri geliyorum. İndirim verdi. İsteyen bu indirimden de yararlanabilir. Ben geriye geliyorum. Mesela burada Zelenski'nin bir fotoğrafı var. Şimdi ben burada kendimi Zelenski'nin üzerine görmek istiyorum. Kendimi kamuflajlı bir şekilde görmek istiyorum. Buradan tıkladım ve e, buradan gerekli uyarıları kabul ettim. Continue diyorum. Ve swapping face diyor. Bekliyorum.
Ви росіяни Ваші військові розпочали війну.
Görmüş olduğunuz gibi benim yüzümü Benim yüzümü e, Zelenski'nin suratına oturtturdu burada. Bu şekilde açıklamalar yapan bir kişiye dönüştüm bir anda. E, görmüş olduğunuz gibi burada açıklama yapıyorum. Daha farklı bir e, şeyi deneyelim hemen. Bakın. Geri geliyorum. Daha farklı e, bir çalışmaya Matrix varmış mesela. Hemen Matrix'e tıklayalım ve kendimi Matrix'e dönüştüreyim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yüzünüzü değiştirebilirsiniz. Bir de Kemal Sunal'a yapalım. Daha iyi anlamanız için nasıl yapıldığını, uygulamanın nasıl çalıştığını gösteriyorum. Bunları direkt olarak Facebook, Instagram ve benzeri gibi adreslerinizde de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada benim yüzümü buraya yüzde yetmiş oranla doğru bir şekilde, güzel bir şekilde oturtturabiliyor. Bunları aynı zamanda burada görmüş olduğunuz gibi sosyal medya adreslerini direkt olarak paylaşabiliyorsunuz. Ekstra olarak GIF olarak da kaydedebiliyorsunuz. Videonun haricinde kaydetmek istemiyorsanız. Buradan tekrar ekstraya tıklayarak story ve benzeri gibi yakındakilerle paylaş özelliklerini de aktif edebiliyorsunuz.
Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.